Değerli dostlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda 5 farklı üniversite atamasından bahsedeceğiz. Bugünkü resmi gazetede yayınlanmış oldu. Uygunsanız muhakkak değerlendirin. Değilseniz de diğer tüm atama dönemlerinden, tüm tercih işlemlerinden en iyi şekilde haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. 3 farklı üniversitenin duyurusunu zaten Telegram'dan, Instagram'dan yayınlanmıştım. Şimdi bu videomuza tüm hepsini 5 tane ilanı sizlere aktarmaya özen göstermiş olacağım arkadaşlar. Evet, Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nden bahsedeyim öncelikle. Başvuruları bugün itibariyle başladı. 22 Aralık'ta sona erecektir. Hepsini kariyer kapısı üzerinden online şekilde yapabileceksiniz. Her bir ilana uygunsanız her birine ayrı ayrı başvuru hakkınızın var olacağını da belirtmek istiyorum sevgili dostlarım. Şimdi Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nde destek personeli temizlik görevlisi ataması olacaktır. Erkeklerin ve kadınların başvuru yapabileceği kısımlar mevcuttur. Koruma ve güvenlik görevlisi ön lisans mezunları başvurabilir. Özel güvenlik kimlik kartına sahip olmakla beraber başvuru hakkınızın var olduğunu belirtmek istiyorum. Erkeklerin başvurabileceği kısımdır burası. Ve teknisyen ataması olacaktır. Kimya düzeyinde. Ortaöğretim kimya bölümünden mezun olanlar başvurusunu yapabilecektir. Bu Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'ydi arkadaşlar. Bitlis Eren Üniversitesi'nde ise herhangi bir ön lisans mezunu en az 65 puan ile büro memurluğuna başvuru yapabilir. İki farklı kadro açılmış. Sadece birine başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Farklı yerleşkelere atılması yapılmak üzere bu şekilde kadrolar çıkmış oldu karşımıza. Destek personeli erkeklerin, kadınların başvurabileceği çok farklı ünvanda atama açılmış durumda. En az 60 puanla başvuru hakkı mevcuttur. Teknisyen ataması mevcuttur. Makine teknolojisi düzeyinde lise mezunları başvurusunu yapabilecektir arkadaşlar. Bu Bitlis Eren Üniversitesi'ydi. Selçuk Üniversitesi'nde ise hemşire lisans düzeyinde atama mevcuttur ve destek personeli lise düzeyinde tıbbi görüntüleme ve sağlık fizikçisi ataması yapılmış olacaktır arkadaşlar. Bu Selçuk Üniversitesi'ydi. Abdullah Gül Üniversitesi'nde ise yine başvurular açılmış oldu bugün itibariyle. İşletme, iktisat, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler başvuru yapabilir ama YDS puanı istemiş olduğunu unutmayın arkadaşlar. En az 65 puan ile başvuru hakkınız mevcuttur. Bunun haricinde şoför ataması olacaktır. Erkekler başvurabiliyor. E sınıfı sürücü belge, D sınıfı sürücü belgesine sahipseniz de başvurunuzu yapabilirsiniz. 2 yıllık bir deneyim istemiş olduğunu unutmayın arkadaşlar. Iğdır Üniversitesi ataması karşımıza çıktı. Bu da tıbbi görüntüleme düzeyinde atama mevcuttur. Radyolojilerin başvurabileceği ve diş protezlerin başvurabileceği kısımlar mevcuttur. Ben bu linkleri ayrı ayrı yorum kısmına sabitleyeceğim. Rahatlıkla buradan erişim sağlayabileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Tüm atama dönemlerini, tüm işlemleri en iyi şekilde haberdar olmak için dediğim gibi bildirimleri aktif hale getirmeyi ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir başka videomuzda farklı atamalardan, farklı ilanlardan bahsetmek üzere. Hoşça kalın.